Evet hocam.
Öncelikle yine eski dostlarla bir arada olmak, bu statta e, futbol oynamak, burada bulunmak e, eski anıların bizde e, canlanmasını sağladı. İstanbulspor Fatih Tekke ve ekibinde yani özel özellikle benim benim için asla unutulmayacak izler barındırıyor. E, kalbimizde her zaman İstanbulspor olacak. Onlara da başarılar diliyorum. E, Birçok birçok oyuncu var hala benim dönemimden kalan. Bugün maçla ilgili çok fazla konuşmaya gerek yok. on bir on bir oyundan memnun değilim. Ee, rakibimiz zaten eksik oyuncularla oyuna başladı. Öyle de devam etti. Bizi zorladılar açıkçası. Gol yemememiz gerekiyordu. Ee, bunlara dikkat etmemiz lazım. Her hafta her hafta aynı şeyleri söylemekten inanın ben de yoruldum. Ama şimdi hemen burayı bırakıp bu morali çok abartmadan hemen yarından itibaren çok zor bir deplasmanla ikinci yarıya başlayacağız ve bizim için e, ikinci yarı ilk yarıdan çok daha zor olacak. Buna hazır olmamız lazım.
Soru var mı hocam? Buyurun.
Hocam malum transfer dönemindeyiz.
İsminiz söyle.
Emre Oktay, Anadolu Ajansı. Malum transfer dönemindeyiz. Ee, bir stoper geldi. Ee, beklentiniz veyahut da çalışmalar nedir?
Dün de tekrar başkanımız, yönetim kurulumuzla abilerle oturduk. Ee, gayet olumlu bir, zaten daha önce konuştuğumuz, hemfikir olduğumuz süreci bir daha tekrar yeniden değerlendirme gibi bir konuşma, toplantı yaptık. Ee, bir iki saatlik. Herkesin çabası var, herkesin niyeti, herkesin bildiği takımda neler olması gerekiyor, kimlerin e, transfer edilmesi hangi bölgelere, ama bu her zaman sadece kulüplerin, başkanın, hocanın istemesiyle değil, koşullar olması lazım. E, alternatifleriniz olması lazım. Bu alternatiflerin geliyor olması lazım, olabilirliği olması lazım gibi. Herkes elinden gelen gayreti gösteriyor, onu söyleyeyim. Zamanımız biraz daha var. E, beklediğimiz oyuncular var, temasta olduğumuz oyuncular var. Süreç bu. Zaten e, gerçekleşince sizin herkesin haberi oluyor. E, ama herkesin, bütün kamuoyunun görünen eksikler bizim tarafımızdan da hemen hemen aynı. Beklentilerimiz, evet, e, beklentilerimiz ama şunu söylemem lazım. Transferde, özellikle devre arası transferde böyle istediğiniz gibi, istediğiniz oyuncuyu bulmanız çok kolay değil. Çok zor. Çok zor bir dönem. Biz bu zorluğu yaşıyoruz. Burada Trabzonspor'un menfaatleri doğrultusunda faydalı, sürekli olacak ve e, yatırıma dönüşebilecek tarzda oyuncular bulmaya çalışıyoruz. Bu konuda sezonun başından itibaren, sadece bu yeni değil, sezon başından itibaren bu çalışmalarımız sürüyor. Sezon başından da şu andaki mevcut kadroda olan oyuncular gibi e, bize değer katacak, kendilerine, oyuna değer katacak oyuncular arıyoruz. Süreç devam ediyor. E, Ekstra bir durum yok. Ekstra bir durum olursa zaten hem başkanımız hem biz gerekli açıklamayı yaparız.
Başka soru var mı? Yok.
İyi akşamlar.
Teşekkürler.